Sigorta Haber'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu programımızın konuğu Tüm Sigorta Acenteleri Derneği TÜSİD Başkanı İbrahim SERTEL. İbrahim Sertel'i siz e, sigorta sektöründe e, epeyce tanıyorsunuz aslında. Hem e, son yıllarda düzenlediği e, zirve toplantılarıyla, acente zirve toplantılarıyla hem de e, son aylarda başlattığı e, canlı yayın programlarıyla Sigorta Günlüğü ismiyle e, düzenlemiş olduğu canlı yayın programlarıyla e, sigorta sektörünün sorunlarını konuşmaya çalışıyor. Yani sektöre katkısı olan bir dernek başkanı, bir acente e, diyebiliriz. Bugün biz e, İbrahim Bey ile bu e, tek fiyat konusu üzerinden yola çıkarak sigorta sektörünün farklı farklı sorunlarını konuşmaya çalışacağız. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Allah'a şükür olsun. Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Ortam belli.
Sağlığımızı, sağlığımızı korumaya çalışıyoruz bu dönemde. İbrahim Bey, ben son üç dört gündür çok büyük tartışma içerisinde olan şu tek fiyat, trafik sigortalarındaki tek fiyat olayını sizinle konuşmak istiyorum. Görüşünüzü almak istiyorum. Şimdi üç gündür özellikle e, SAİK üzerinden işleyen bir propaganda var çok garip bir şekilde. Ve bunun içerisinde şunlar söyleniyor. Hani ben size teker teker bunları soracağım tabii ama özetlemek açısından işte bu tek fiyatta e, şeye pahalı satış yapılacak. E, müşteriye pahalı satış yapılacak trafik sigortası. Aynı zamanda tek fiyat yüzünden istediği herkesten gidip de satın alabilecek trafik sigortasını müşteri. Aynı zamanda tek fiyat oluşursa e, sigorta şirketleri direkt olarak e, trafik sigortasını şeyden satacak, acenteyi aradan çıkartıp internet sitesinden satacak vesaire vesaire vesaire. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu konudaki görüşünüz nedir? Ve bu söylediklerimiz bu kadar kolay mı olması?
Yani bu söylediğiniz üç madde bana göre çok saçma. Düz düşünce sahibi, ileri görüşsüz insanların düşünebileceği bir düşünceler. Şimdi e, siz hatırlatın, ben unutabilirim.
Tabii.
Tek fiyat diyor ki pahalı alacak. Yani şimdi şunu mu diyorsunuz? Devlet vatandaşını tabiri caizse kazıklatacak mı diyorsunuz yani? Bunu açık açık demeniz lazım, doğru mu?
Evet.
Böyle diyebilirler mi? Asla diyemezler. Çünkü devlet her zaman vatandaşın yanındadır. Yanında olmaya da devam ediyor. Bırakın yanında olmayı, dünya ülkelerinin vatandaşlarının yanında oluyor. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz.
Evet. Peki bu şey konusu, herkesten gidip alma konusu.
Zaten herkesten alabiliyorsun. İllegal ekranlar var. Her yerde marketçi diyor ki kendi poliçelerimi yapıyorum diyor. E sizinkini de ben yapayım diyor. Yani bunlar o kadar açık, onlar o kadar alenen e, ortalıkta var ki. Yani bunu herkesten alma şansı bugün de var. Bugün dört yüz liraya da poliçe kesiyorlar, bin dört yüz liraya da kesiyorlar. Ama dört yüz liraya kesen maliyetin çok altında kesiyor ve bir gün patlayacak. Bunun başka bir yolu yok. Zamanında iflas eden, batıran şirketleri biliyoruz. Siz de bu camiadasınız.
Evet, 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 evet.
Ne oldu? Kim zarar oldu? Önce vatandaş zarar ediyor, acente zarar ediyor, ülke zarar ediyor. Bunun zararını hep görüyoruz. Yani e, devlet Tek fiyatta asla fahiş fiyat vermez. E, çünkü bunun maliyetleri hazinede belirli insanlar bunu e, hesaplıyor. Bugün yanılmıyorsam altı yüz yedi yüz lira arasında sekiz yüz liraya çıkar mı? Ortalama bir maliyeti vardır bir trafik sigortasının.
Evet.
Ve bu şekilde de satılacak. Devlet bunu korur. Her yerden alma konusu asla, bugün de alırsın ama o zaman geldiği zaman alamazsın. Şöyle alamazsın.
Hı hı.
Yanlış alamazsın. Çünkü bir tane acentesi olan benim meslektaşım var.
Evet.
O adam paylaşım yapıyor ve paylaşıma en çok karşı gelen başından beri ender insanlardan biriyim. Tek acentesi olan, tek acentesi olan kişiler istediği zaman kendi portföyünden kesecek. Başkasından bu fiyatı istemeyecek. Herkes aynı ip üzerinde, aynı haklara sahip, aynı e, özveriyle çalışacak, aynı kârı güdecek, birbirinin cebini kollamayacak, birbirinden e, yani yanlış yollara girmeyecek, illegale olamayacak bu sefer. Kendi öz portföyü olacak. Bunlar şirketler için de çok önemli.
Evet.
Ben şirket genel müdürlerine de söylüyorum. Şirketler için de önemli. Bir şirket diyelim bir milyon lira üretim yapmışsa yıllık, bu genel müdür veya yönetim kadrosu bir dahaki sene bunu yapıp yapamayacağını bilemiyor. Çünkü öz üretimi olmayabilir bu. Paylaşım var çünkü ortada dolanıyor.
Evet.
Ve çok tehlikeli. Serbest fiyatı çok tehlikeli. Bakıyorsun bir şirket bugün yedi yüz lira, bir hafta sonra beş yüze düşmüş. Niye? Çünkü nakite ihtiyacı var.
Evet.
Bunun başka bir açıklaması yok. Sabit fiyat olduğu zaman müşteri ne diyecek? Nasılsa her yerde aynı. Ben ulaşabileceğim acenteden alayım diyecek. Doğru mu?
Doğru, doğru, doğru.
Kimse veya bir başka yerin arayışına bile girmek istemez. Mümkün değil.
Evet.
Bu safsattan ileri gitmez yani bu konular.
Yani şöyle bir şey var.
Yani
Ben size geldim. Yine lafınızı kesiyorum. Sonuçta acentemsiniz siz benim. Ben sizden kaskomu da alıyorumdur. Farklı bir şeyde. Ben neden mesela hiç bilmediğim bir internet sitesinden, bu sadece sigorta şirketi değil, hani farklı farklı siteler var biliyorsunuz internetten satan. Oradan neden alayım, neden alayım da burada güvendiğim kişi varken aslında söylediğiniz oraya geliyor. Yani giderim ona veririm aynı fiyat nasıl olsa.
bakın güvenmeseniz bile almazsınız. Çünkü yarın yine işiniz ona düşecek. Yarın cenazenizde ona işiniz düşecek. Yarın hastalığınızda yine onunla beraber olacaksınız. Bu mümkün değil. Acente sadece poliçe kesen değil. Acente kestiği insanların aslında her şeyi, finansmanı, dostu, akrabası, komşusu, her şeydir yani.
Hı hı.
O kadar basit algılanamaz bu konular.
Peki şu da söyleniyor yine onunla ilgili. Ee, bu internetten satış olursa, bu yolla internetten satışa yönelirse sigorta şirketleri, ki ben böyle bir keskin geçiş olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü sigorta sektörü ve kar edilen kısım e, trafik sigortasına ibaret olmadığı için, ki zarar yazan bölüm genelde trafik sigortası. E, Sigorta acenteleri aradan çıkartılır. Sigorta acentelerine verilecek komisyonlar da ortadan kalkar ve e, sigorta şirketi direkt olarak e, bu ürünü internetten satar. Yani bu ürünü acenteye sattırmaz. Siz böyle bir risk görüyor musunuz?
Hiç kimse harakiri yapmaz. Sigorta şirketleri sadece trafik kesen bir sigorta şirketi varsa bunun için bir şey diyemem. Olabilir. Bir kenara koyalım ama hiçbir sigorta şirketi bugün yok ki sadece trafik kessin. Onların asıl birinci amacı e, diğer branşlar, elementer branşlar. Doğru mu?
Doğru.
Yani trafik sadece mecburiyetten bazıları kesiyor. Bazısı ise e, fiyatı pahalı yapıp kesiyor. Bazısı da mecburiyetten kesiyor. Yani bunlar e, çeşitlidir. Tek trafik kesen olmadığı için böyle bir şey düşünülemez bile.
Evet. Peki bu konuyla ilgili eklemek istedikleriniz var mı? Bir konu daha var, ona geçeceğim. Farklı bir konu ama eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz var mı bu tek fiyatla ilgili?
Bir de şöyle işsizlik olur diye diyorlar.
Evet.
Bir de bir şey söz konusu değil. Bugün çalışanların, paylaşımdaki çalışanların yüzde yetmişi suni.
Hı hı.
Paylaşım ortadan kalktığı zaman herkes hem öz işine sahip olacak hem de öz çalışanına sahip olacak. Çünkü paylaşımdan dolayı bir trafik polisini beş kişi, beş ayrı acente, on ayrı acentenin uğraşması e, gündemde ve oluyor bu şekilde. Ne oluyor? Bu fuzuli bir iş yükü oluyor. Doğru mu?
Evet.
Yani bunu karşı gelen adam diyor ki işsizlik olacak. Kardeşim yani işsizlik olacak ama acentenin de iş yükünün azalacağı, daha fazla kazanacağı, kâr edenin o işçiyi alacağını düşünmeniz daha doğru değil mi? Benden belki çıkacak bir işçi ama o işi asıl yapan adamlara gidecek bu işçi.
Evet.
Bizim camiada, sigorta sektöründe çalışan vasıflı elemanın gidip e, lokantada veya bir başka yerde çalışması söz konusu değil ki.
Hı hı.
Mümkün değil.
Evet.
Benden çıkıp öbürüne gider. Yani bu bunu da kabul etmem mümkün değil.
Peki, peki e, Üstad, bu konuyla ilgili bir şey daha ben o zaman sorayım. Şimdi bu iş paylaşımı dedin ya, işte beş tane acente birbirleri arasında şey yapıyor. Hani işte bilgiler gidip geliyor. Belki de aynı bilgiler gidip geliyor genelde. Burada aslında müşterinin e, verilerinin de çok riskli olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii. Üç,
Çünkü müşteri verileri Skype'da orada buraya geziyor.
kanun kesinlikle. Bakın şimdi kanun ne diyor? Ee, bizimki. Diyor ki beş acenteden paylaşabilirsin. Doğru mu?
Doğru, evet.
Ama kişisel verilerin e, koruma kanunu da çıktı. Peki ne diyeceksin şimdi?
O da paylaşamazsın diyor o da.
E, e, o zaman birbirine muhatap olmuş oluyor.
Evet.
Herkes Skype değil, kimisi de şeyden gönderiyor, WhatsApp'tan.
Evet.
E, kimisi şeyden, e, mail olarak. Sonuçta bu paylaşım yapılıyor. Yani bir kişi yerine beş, belki de on kişi. Şimdi kanunen beş diyoruz ama on kişi üzerinden de geçebilir.
Evet.
Bir de illegal ekranlar üzerinden Türkiye'de yayılıyor bunlar.
Evet.
Yani çok daha vahim ve tehlikeli.
Şimdi ben bir konuyu daha size sormak istiyorum. Ee, sonda yine bir kısa bir pay bırakacağım. Bu pandemi sürecinde yaşadıklarınızı, özellikle bölgenizde yaşanılanları ben sormak istiyorum. Yani Trabzon ve çevresinde pandemi sürecinde siz acenteler neler yaşıyorsunuz? Aslında bunu sizinle yapmadık. Bir yavaş yavaş dernek başkanları yapıyoruz bu video röportajları ama pandemiyle ilgili. Bu Covid on dokuz sizin acentenizi nasıl etkiledi? Aynı zamanda da sizin bölgenizdeki acenteleri nasıl etkiledi ve sigorta şirketlerinin aldıkları aksiyonları e, yerli yerinde buluyor musunuz? Yeterli buluyor musunuz?
Şimdi e, sigorta şirketleri tabii herkes kendine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimisi de kopyacılık yapıyor. E, bizdeki şu andaki en büyük tehlike e, tahsilatların durması, poliçelerin bekletilmesi e, gibi en önemli şeyler.
Hı hı.
Ha, şirketler ne yaptı bunun karşısında? Diyor ki biz diyor e, iki ay ötelemeli yaptık veyahut da vadeyi uzattık vesaire vesaire. Ama müşteri diyor ki e, iki ay ötelesen ne olacak? Ben önümü göremiyorum. Bu araba bende kalacak mı? Satacağız mı? Öleceğiz mi? E, yani ikinci plana itiliyor.
Hı hı.
Ama biz bir şekilde bu işleri çözmeye çalışıyoruz. Sigorta şirketleri ne kadar biz desek de diyelim bizim çektiklerimi bilmezler. Üstelik de mübarek Ramazan ayındayız ve Ramazan ayına da denk geldi. Çoğu insan evet zaten e, çıkamıyordu belki. Ramazan'da da e, çıkamayacak belki ama yani e, takdir edersin ki Ramazan ayında e, herkes e, çoluk çocuğuyla yiyecek, içecek, edecek, geçinecek. Bu gibi şeyler daha üst safhadadır biliyorsunuz. Aç olduğunu insanlar farklı şeyler.
Evet, evet, evet.
E, şirketlerin Ramazan'da eğer sahip çıkmazsa acentesine başka bir zamanda çıkmasının da manası yok. Covid on dokuz öldürür, yaşatır ama Ramazan ayı biraz daha farklı ve ikisi birbirine iç içe girmiş.
Hı hı.
Burası çok önemli. Bilmiyorum burada şirketler ne yapacak? Bazısı hani derler e, taviz vermiyor diyelim. E, bazısı evet çok güzel düşünüyor. Ramazan bitsin ondan sonra ödemelere bakarız diyor. Kimisi diyor ki ben virüsten anlamam, Ramazan'ı da tanımam, e, ben alacağımı alırım diyor. Yani herkes bir şekilde gidiyor ama hazine tarafını dönersen bakın e, trafik sigortasında iki ay ötemeli, ötelemeli çıktı. Bu e, tek fiyat tarifesinde de e, Bu noktaya niye geldiğini anlamış değilim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. E, istişare edilmesi, görüşe açılmış olduğunu biliyorum ben bu konunun. Yani bu konu olduydu olacak.
Daha net, tabii tabii netleşen bir şey yok. Şu anda dediğiniz gibi tartışma noktasında hala.
Görüş alışverişinde ha komisyonlar artar mı azalır mı? Evet, tabii ki komisyonların artması yönünde. Çünkü tabandı on, eskiden tabandı on yedi. Bunu bile bilmeyen çok acentelerimiz var. Çoğu acentelerimizin belki de yüzde doksanına yakını, e, iyimser olalım yüzde yetmişe yakını e, hiç sistemi takip etmez, kanunu bilmez. E, yani sayı tanımayan bile var diyeyim size, yani bu kadar. Şimdi böyle bir kitlenin içerisinde mücadele ediyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca e, aklıma gelmişken hep söylemek istiyorum. Belki konu değişiyor ama şimdi herkes buna sahip çıkıyor.
Yok yok, rica ederim. Buyurun.
Ama hiç kimse sesi çıkmayan birileri aslında bunları yapıyor. Belki buna zemin hazırlıyor. Bunları da bilen yok. Önemli olan bizim için kim ne yaptıysa iyi şeyler için Allah razı olsun diyoruz. Fakat hiç şu unutulmamalı, genelinde sizin düşündüğünüz iyi bir şeyi başkaları da düşünmüş olabilir. Siz geri kalmış olabilirsiniz.
Evet.
Onlar sizde de yapmış olabilir. Önemli olan yapılmış olmasıdır. Ama bunu ben yaptım diye devamlı dillendirmenin hiç kimseye faydası olmaz.
Sigorta Haber'den bugünlük bu kadar. Ee, İbrahim SERTEL konuğumuzdu. TÜSİD Başkanı. Ee, programın başında da belirttiğim gibi sigorta sektöründe e, biraz önceki konuşmaların aslında altını dolduracak birçok işe imza atmış. E, elini taşın altına koyan ve e, acentelerin sorunlarını konuşması için düzenli olarak geleneksel hale gelen bir zirvenin e, altında ismi olan, tabii ki ekibiyle birlikte. E, aynı zamanda da e, son aylarda Türkiye sigorta sektörünün sigorta sektörüne bir program daha kazandırmış. Sigorta Günlüğü adı altında e, canlı yayınlar yapan e, İbrahim SERTEL'le bu tek fiyat konusunu trafik sigortalarında e, ve pandeminin sigorta acentelerinin etkilerini, özellikle bölgesel olarak etkilerini kısaca konuşmaya çalıştık. E, anladığım kadarıyla e, tek fiyatı savunan tarafta İbrahim Bey de haklı nedenleri var. Tabii sonuçlanmadı. Tartışma konusu şu anda tek fiyat ama e, sonuçlanırsa da iyi olacağını e, savunuyor. Bugünlük bizden bu kadar. E, bugün yine bir farkındalık yaratmaya çalıştık bu videoyla. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.